Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi beraber Clash Royale'in kaçıncı bölümündeyiz? Dördüncü bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bu klana katılın, FNAF klanı. Benim de bakın bir hesap vardı, hesap kurdum. Daha yine arkadaşlar, daha birinci alanı da yani desteğe bakın, bak minik Pekka 5 seviye, benim minik Pekka 9 seviye ama. O ne olacak? Hadi neyse arkadaşlar. Ben bir başlarım, 2-3 maç yapacağız. 2-3 maç yapacağız. Sonra da videoyu bitireceğim arkadaşlar. Kusura bakmayın, her gün video atmaya çalışacaktım. Çalışayım mı? Yorumlarda belirtin. Arkadaşlar şimdi sen nane yemedin mi? Nane yemedin mi? Durun arkadaşlar şimdi. Olsun beyler. Dev iskelet atalım. Nestik dur abicim şimdi 7 tane, yani çok iksirimiz biriksin diye yapıyorum şu anda. İksirimiz biriksin diye. Zehir atacağım oraya da. Tam zamanında attım herhalde diyecekken evet. Kulesi daha çok hasar görecek. Şimdi ne yapıyoruz ya, bu heyecanı atıyoruz. Cadıyı da atıyoruz abicim oraya. Şöyle bir iskelet ordusunu tam zamanında aldık ve kulesi knockout oldu abicimiz, arkadaşımızın. Şu anda aşırı zeka oynuyorum şu anda. Kuleyi de hasar verirse yani çok iyi sevinirim. Evet, çok iyi hasar verdi. Şimdi bakalım dev iskeletiyle uğraşacak o. Ya heyecanlardan öldürmeye çalışacak. Kendi minik Pekka buraya delmesin minik Pekka arkadaşlar. Hemen zaten bir dokunuşuyla bak prenses öldü. Salaklık yaptı. Şimdi bak. İskelet ordusunu da Dev iskelet atayım arkadaşlar ben. Heh. Allah Allah, nasıl atayım? Nani yemedik. Nani o yiyecek herhalde. Evet canım efendim benim Nani. Hayır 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 hayır. Yes. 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 To make the touch, to make the touch, to make the touch, to make funny is funny funny ha ha. İlk videomuz uzun gitti taktikler ile sizlere daha çok vereceğim. İskeletlerin dönemini arkadaşlar. Benim aklımdan şöyle bir şey geçiyor. Dur bir. Bu da son maçımız olsun. Yani 10-10'u adam 2300 kupa. Ya arkadaşlar bakın, önemli olan kupa değil, önemli olan iyi oynamak. Yani iyi kartları varsa tabii Nani'yi. Mega şövalyesi varsa şu anda ben Nani'yi yedim yani. Ne atacak abi? Ne attı? Roket attı. İkisini boşa harcadı herhalde. Yani şu anda boşa harcamayın. Hasar yesin kulesi. Evet arkadaşlar, adam gitti kendi kulesini çok kötü bir şekilde harcadı. Şimdi ben ikinci cadıyı da atsam bu maç burada bitecek yani. Lan en kısa maç oldu arkadaşlar şu anda.
Bir şey diyeceğim de arkadaşlar, çok kötü şu anda hasar birikecek. Zehirle madencini attım mı bu iş bitecek zaten arkadaşlar, öyle düşünüyorum. Evet. Zehir yemeye başladı bile kuleyi. Çok kötü hasar veriyor şu anda. Ya siz arkadaşlar. Bu maç burada bitti arkadaşlar, adama geçmiş olsun diyoruz. 7 kupada ya olmaz. Sandık açıyoruz. Bakalım ne verecek. Para verdi, iyi. 2 taş verdi, çok iyi. Arkadaşlar klanımızda Derekan Kupa 0, haftalık bağış 10, kusura bakmayın şu anda savaş demedik. Klanı doldurursanız sizlere çok sevinirim. Yine hesapları açabilirsiniz. FNAF Türk FNAF ama bak bak. Konum Türkiye 0 kupada 3 kişimiz var. 3 kişi var arkadaşlar. 3 kişi gördüğünüz yerde klana katılabilirsiniz. 10 kişi dolduralım şuraya bir klan savaşlarına katılalım. Bir de Pekka'ya da bağış yapabilirler, bağış yaptılar. Ben bağış atacağım buraya. Kart işte. İşte değil. İşte Pekka'ya bağış yapın. Yani 3 tane kart verin, Pekka'yı 1. Ama 8000 9000 altın istiyor, kusura bakmayın. Sizler seviyorsunuz, cansınız, kralsınız. Bu videodan bugünlük böyle olsun. Hep uzun video istiyorsun ama bugün sefer bu videoyu iki maç attık. Sizler seviyorum, sizler cansınız. Bu videoya tam tamına 10 like gelsin. Bir Clash Royale olarak. Arkadaşlar 4 vs 4'ü 20. bölümünü attım. Vallahi iyice varmış. İyice iyicesinler. Like atsınlar. 20, 10, 25 like istemişim de o videoyu. O like olay ona.
15 like gelsin o videoya, kusura bakmayın, çok istedim. Yani Brawl Stars'ta da yani sansa bana attınız, 26 like olmuş, iyice iyice diyor şu anda videolarım. Siz de seviyorsunuz, siz heyecansınız, kralsınız. Bay bay, Allah'a emanet olun ve görüşürüz ve kendinize iyi bakın ve bay bay.